Saç dökülmeleri hepimizin karşılaştığı şeyler aslında. Stresten olabiliyor, hormonal düzensizliklerden olabiliyor, mevsim geçişlerinden olabiliyor, en çok da stresten oluyor. Dolayısıyla biz özellikle genç yaşlarda olan dökülmelerde herhangi bir ekim için eğer henüz öyle bir boşluk oluşmamışsa o zaman enjeksiyon tedavileri, ağızdan tedaviler öneriyoruz. Öncelikle hormonlara mutlaka bakmamız gerekiyor. Eğer bir eksiklik, düzensizlik varsa ona göre aslında tedavi uygulamak gerekiyor. Yine anemi dediğimiz kansızlık da, beslenme bozukluğu da yine aynı şekilde saç dökülmesine sebep oluyor. Özellikle bu mide küçültme ameliyatları son dönemde çok popüler oldu. Mide küçültme ameliyatlarından sonra vücut hızla kilo kaybettiği ve bütün o mineralleri, vitaminleri vesaire kaybettiği için yine saç dökülmelerini görebiliyoruz. Öncelikle bunları yerine koymamız gerekiyor. Yani kaybettiğimiz şeyleri yerine koymamız, hormonları regüle etmemiz gerekiyor. Bunun dışında neler yapabiliriz? Bunun dışında klinikte uyguladığımız işlemler enjeksiyonlar. En çok uygulananlar bizim P R P dediğimiz platelet rich plazma, kendi kanınızdan plazma yoğunluğu yani platelet dediğimiz trombositten yoğun, growth faktör dediğimiz büyüme faktörlerinin de yoğunlaştırıldığı enjeksiyonları yapıyoruz. Mezoterapi dediğimiz içinde saçı besleyen vitaminleri özellikle yoğunlaştırdığımız uygulamaları yapıyoruz. Biyotin dediğimiz özellikle saça direkt enjeksiyonlarının da çok etkili olduğu, ağızdan da alımıyla birlikte özellikle saç dökülmesini çok hızlı tedavi eden enjeksiyonlar yapıyoruz. Bütün bu enjeksiyonlar yani mezoterapiler, P R P, en son özetleyecek olursak biyotin, peptitler, bunlar enjeksiyon yöntemleri. Hazır olan kök hücreler enjeksiyon olarak yapılabiliyor, hazır olarak elde ediyoruz. Bunun dışında lipoküple yağdan elde ettiğimiz kök hücreyi uygulayabiliyoruz. Saçın özellikle kalitesini artırmak için. Tüm bunların dışında da lazer tedavileri var. Lazer tedavisiyle birlikte o açtığımız kanallardan yine uyguladığımız bu enjeksiyonlarla saçın daha iyi, daha kaliteli ya da dökülmesini azalttığımız sonuçları almamız mümkün. Size en uygun olan yöntemin hangisi olduğunu belirlememiz için mutlaka klinikte testler yapalım, gelin görüşelim, ondan sonra karar verelim derim.